Selamlar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte seçim oyunu ikinin dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Komünist ve İşçi Partisi'ni hem Ankara'da hem İstanbul'da hem de Eskişehir'de yaymayı başardık dostlarım. Neden böyle stratejik gidiyorum hemen açıklayayım. Çünkü biliyorsunuz ki bu yerlerde çok fazla nüfuslar var arkadaşlar. Bundan sonraki hedefimiz, siz yorumlara yazmışsınız, İzmir'le Bursa üzerine olacak. Buraları da eğer alırsak büyük ihtimal AK Parti ve C H P ve aynı şekilde M H P'yi de yeneriz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Bu arada sizlere ufak bir sürprizim var. Bakalım sizler de fark edecek misiniz dostlarım? Evet, oyunumuza yavaştan başlamış bulunmaktayız görüyorsunuz ki. Ve arkadaşlar ben biraz kredi alımı yaptım. İlk başta minimum tutarını aldım. Sonra eğer çok beğenirseniz en yüksek tutara kadar da çıkmayı planlıyorum. Ve adamın şuradaki şeylerini yaptım. Bana da karşılığında otuz kredi verdi. Güzel oldu. Hatta buradan bakın şunları şöyle çevirebiliyorum. Bunu da göstereyim şöyle. Shift'e basarak olmuyor. Böyle direkt çevireceğim bunların hepsini. otuz yaptım. Altını bütçeye dönüştür. Ve gördüğünüz üzere bu da yüz altmış bir oldu. Şimdi arkadaşlar bugün hedefimiz şöyle haritamıza gelelim ve haritamıza baktığınızda şu siyah yerler biziz. İstanbul, Eskişehir, Ankara. Oylama değerlerimiz kırk bir nokta doksan beş, Eskişehir'de otuz nokta yirmi altı ve İstanbul'da ise yirmi dokuz nokta seksen bir. Tabi bunları daha da arttırmamız gerekiyor. Bunlar böyle kalmayacak dostlarım. Ama önce gelin bir İzmir'e gidelim. İzmir'i bir hedef alalım. Buradan bir şehre git yapıyorum. Parti otobüsüyle yola çık. Ben bu arada reklamların her birini videoda, e, montajda kesmeye çalışıyorum dostlarım. Bilginiz olsun. Şimdi bir İzmir'e gidelim bakalım. İzmir'de bizi neler bekliyor. Orası sanırsam C H P'nin elindeymiş. C H P'den alacağız, merak etmeyin dostlar orayı. Komünist ve İşçi Partisi yükselecek. Ne güzel sürüyorum lan. Allah belanızı vermesin. Önümü kesiyorlar arkadaşlar. Bunlar hep işte par-, diğer parti mensup üyelerin arkadaşlar otobüsleri. Çekil ya. Vallahi bak ne kadar sinirlendim. Zararınız karşılanacak. Merak etmeyin halkım. Ben hayatta olduğum sürece sizi mutsuz etmeyeceğim. Oğlum güzel sürüyoruz ha. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu arada bu serimiz bittikten sonra mobilde hangi oyuna başlayalım lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız dostlarım. Ona da sizlerin isteği üzerine başlayacağım. Haberiniz olsun. Evet, C H P'yi yakaladım. Gel lan buraya C H P. Lan mouse'u kaybettim. Arkadaşlar mouse'u kaybettim ya. Tüh. Kaybettik bu adamı da. Yetişiriz büyük ihtimal. Tamam tamam, bir sıkıntı yok. yüzde yirmi kaybettirdi bize, bir şey olmaz. Devam. Hemen şöyle Dominic Toretto olarak ben yanlıya yanlıya gideceğim dostlarım. Bir de bilgisayarda tıklaması zor oluyor. Allah belanı vermesin. <laughs> Adam uçtu. Zararını karşılayacağım, merak etme kardeşim. Ölümsüzlük iksirini de bulduk. Büyük ihtimal yaşayacaksın. Böyle devam. Devam devam. Aha, İzmir'e giriş yaptık. Ne güzel sürüyor ama. Allah belanı vermesin ya. Kaybet.
Kardeşim çekil ya, çekil. C H P'yi yakalamam lazım. Ya bazı yerlerde çarpsak da bir şey olacağını zannetmiyorum ya. Ben mouse'umun yerini hatırlayayım da. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu geçindirmiyor ya. Vallahi mobilde siz geçebiliyor musunuz burayı? Ben şu an var ya sürekli tıklıyorum bakın. Vallahi tıklıyorum. Yine yüzde yirmi yedirtti bize ya. Vallahi ne yapsak suç bunlar için. Ben otobüslerin... Özür dilerim, özür dilerim. on. Tamam neyse bir şey olmaz ondan ya. Hedef zaten İzmir'de. Önümüz... Şimdi İzmir'e an itibariyle gelmiş bulunmaktayız görüyorsunuz dostlarım. Siz bu arada yorumlarda bana çok güzel tavsiyeler bırakmışsınız. Bazı yerleri genel merkez ilan edersem daha güzel olabileceğini söylemişsiniz. O yüzden önce bir etkinlik yapacağım. Etkinlikten sonra da oralara merkezler ilan edeceğim dostlarım. Evet sevgili halkım merhabalar. Ben Sezer, Komünist ve İşçi Partisi'nin lideri. Sizin için köprü yapacağım. Ay, ay yıldızımızı kullanacağım. Ay yıldız bir daha kullanacağım. Köprü, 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 ay yıldız, ay yıldız. Tamam. Unutmayalım. Ee, köprü, ay yıldız, ay yıldız. İşçi, okul, okul, okul. Güzel lan, güzel şeyler geliyor. İzmir beni seviyor arkadaşlar. İşçi, okul, okul, okul. Dostlar bu arada yan kanalımın linki açıklama ve yorumlar kısmında mevcut. Bilginiz olsun. İstersen oraya da bakabilirsiniz. Köprü, okul, işçi ve tank. Tanklara bakmaya gerek yok. Köprü, okul, işçi. Köprü. Tamam. Okul ve işçi. Bir tek de tanka basacak şimdi oyun zaten. Tankı bizim zaten seçtiğimiz politikalardan olduğu için ona bizim basmamıza gerek yok dostlarım. Evet, burada bayağı bir yüksek oy alacakmışız gibi. Güzel. Şimdi buraya ben biraz daha yaklaşayım. Burada aslında bir e, il merkezine bir giriş yapalım arkaya. Aa, merkez koydum lan buraya. Şehri gör. Başkan olmasını eğer isterseniz gazete haber yapabilirsiniz. Evet. K İ P Genel Başkanı İzmir hakkında konuştu. Buraya bir banka yapılmasını karar verdi. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Tamam, ben burayı şimdi alacağım, merak etmeyin. Neymiş lan bu? Başkan yardımcısı, sekreter, güvenlik, kütüphane, konferans salonu, kafe. Vay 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 vay. Bana kim yakışır? Sen gel. Hoş geldin. Merhaba Sayın Başkanım. Birlikte çalışacağınız için çok heyecanlıyım. Partimize hoş geldin. Senin seçim dönemi neler planlıyorsun? Programımız yoğun olduğunda partimiz için miting veya etkinlikler düzenleyebilirim. Başka neler yapabilirsin? Parti bütçemi takip eder ve aklındakiler konusunda size bilgi verebilirim. Teşekkürler.
Oylarımızı ülke çapında nasıl arttırırız? Tamam, güzel. Bu bize yardım edecektir arkadaşlar. Bir de şuraya bir oda ekleyelim. O da buraya ne ekleyebiliriz? Ee, sekreter, mescit. <laughs> Namaza mı gideceğiz? Gençlik kolları. Al abi. Gençlik kollarını aldım. Lakin buranın adamı yok gibi. Tamam. Bir kat daha ekle. Of of. Arkadaşlar şuna bak ya. Ne güzel büyüyor ya. Tamam. Burası bizim yer. Bir kat daha büyüdük. Benim altıma bir tek de oda ekleyeceğiz. Şuradan ne ekleyebiliriz? Ee, kütüphane, konferans salonu. Tamam, burada artık konuşacağız. Basın odası, misafir odası. Ha, ziyaretçiler geliyormuş. Güzel. Burada insanları ağırlayacağız arkadaşlar. Bir tek daha para harcayacağım. Onu da e, sekreter, veri merkezi, basın odası. Bunu da ver. Ben te- televizyona çok çıkan bir insanım biliyorsunuz ki dostlar. Ana! Gururluyum. Teşekkür ederim. Siyaset damganızı vurmaya geliyoruz. Rakiplerimizi sandığa gömeceğiz. Gururluyum. Partinizi nasıl konumlandırıyorsunuz? Sola yakın, <laughs> sağa yakın. Merkez kardeşim, merkez. Seçmenlerinize en büyük vaadiniz nedir? Ekonomik kalkınma, büyük projeler, askeri güç, bir vaadim yok. Ekonomik kalkınma. Ekonomiyi nasıl düzelteceksiniz? I M F ile anlaşacağız. Devlete ait kurumları özelleştireceğiz. Ve birlikte üreteceğiz, kazanacağız. Komünistiz kardeşim biz. Seçmenlere nasıl ulaşacaksınız? İl il dolaşacağım, miting yapacağım. T V'de konuşma yapacağım. Sosyal medya kampanyası ile her şekilde ulaşacağım. Son sözleriniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hemen çalışmalara başlayacağız. Rakiplerini sandığa gömeceğiz. Artan mülteciler üç güvenlik sorunu yaratıyor mu? Oo, mülteci var lan. Mültecinin başımız üstünde yeri var. Hayır oğlum, öyle bir şey yok. Mültecileri geri göndereceğiz. Vatandaşlarımız can ve mal güvenliği için yeni projeleriniz var mı? Daha çok polis bekçi istihdam edeceğiz. Vatandaşlarımız savunma üreteceğiz. Güvenlik sorunu çözecek. Tamam. Kadın şiddetle ilgili projeniz var mı? İstanbul Sözleşmesi'ni destekleriz. Kadınlarımız savunma sanatı bu savunma sanatı sürekli her yerde çıkıyor ya. Gençlerimiz zararlı alışkanlıklarından korumak için planlarınız nedir? Trafik sorunu için projeleriniz var mı? Her mahalle ücretsiz büyük otopark yapılacak. Yola park eden araçlar kalmayacak. Daha çok yol yapacağız. Araç ve benzin fiyatlarını arttıracağız. Trafik magandaları sorununu nasıl çözeceksin? Emniyet şeridini kaldıracağız. Kameraları takip ceza keseceğiz. Hayvanları korumakla ilgili bir projeniz var mı? Yasağa çıkaracağız ve cezaları ağırlaştıracağız.
Gidiyorum ben artık, yeter. Ben miting düzenleyeceğim. Evet oğlum bayağı bir güzel olduk ha arkadaşlar. Harita. Şimdi İzmir'de ben biraz daha üstünlük sağlamam lazım. O yüzden buraya gelin bir etkinlik yapalım. Ee, yine bir miting yapacağım arkadaşlar bu İzmir'de. Selam halkım. Yine ben. Beni sevmeniz lazım lütfen. İzmir'i almam gerekiyor. Ev, gemi, bebek. Ev, gemi, gemek. Ev, gemi, bebek. <laughs> Ee, ev, gemi ve bebek. İşçi, yok memur, memur, kitap, memur. Tamam. Güzel şeyler geliyor. Burası beni seviyor ya. Memur, memur, kitap, memur. Bebek, memur, anahtar, bebek, memur, anahtar, ev, ev. Bebek, memur, anahtar, ev, ev. Unutmamam lazım. Bebek, memur, anahtar, ev, ev. Çok güzeldik arkadaşlar. İpucu bile kullanmadan İzmir'i şu an ele geçirmiş bile olabilirim dostlarım. Bakın yüzde yüz emin olmayacağım ama her yerde il merkezlerimiz var arkadaşlar. Bunlar bizim kazançlarımızı arttıracak inşallah. Ziyaretçim var mı? Yok, ziyaretçi falan yok. Güzel. Hedefimiz o zaman bir de Kocaeli olsun. Kocaeli'yi alalım. Böyle buraya aşağı doğru gidelim. Gidelim abi. Arkadaşlar hedefimiz Kocaeli. Kocaeli'yi alacağız inşallah. Kocaeli'ye şimdi otobüse gidiyorum ben. Bakalım insanlarımız orada neler yapıyormuş, onu da göreceğiz. Belki bizi severler. Belki sevmezler. Lakin iki kere adama vurduk yandan. Kontrollü ve düzgün bir şekilde gidersem üstesinden gelemeyeceğim. Hiçbir şey yoktur. Gördünüz mü? Allah belanı vermesin kardeşim. Arkandayım yani. Şey yap. Aha AK Parti. Meydan okuyacağım sana, gel buraya. AK Parti niye geçemiyorum ben? Hadi. Abi geçittirmiyor ya. İmkanı yok. Ben bu arada bunu geçerim. Biraz da üzerine uğraşırsam geçeceğim arkadaşlar ben bu adamı. Dur. Çekil ya. Otobüs, otobüsü de geliştirebiliyoruz mu acaba? Dur kanka bir.
Yavaş gidelim çünkü zaten zamanımız var. Şu an sadece puan kasmamız lazım. Kocaeli halkının beni sevmesi gerekiyor. Yine AK Parti. Hadi lan gel gel gel. Hadi. Az kaldı. Oğlum bu nasıl bir otobüs? Arkadaşlar gitgide uğraşıyoruz. Ama lakin mouse'da elli beş bin kere tıklamam gerekiyor büyük ihtimalle ya. Yani ben bu seriyi bitirene kadar bu adamı geçemem. Ah be abi. Adama yandan nasıl vurduk? Güzel geldik. Oh, şu otobüsün güzelliğine bakar mısınız ya? Kocaeli il sınırı. Evet arkadaşlar, Kocaeli'ye şimdi bir anket yapmayacağım, pardon. İl merkezi dikeceğim buraya. Ve hemen bir etkinlik planı yapacağız. Selam sevgili halkım. Kocaeli'yi almaya geldik. İnşallah bu parti devletin e, Cumhurbaşkanı ben olacağım. Asker, e, işçi, oku, şey, askeri zaten bastı. İşçi köprü. Okul. Yok lan. Memur, bayrak, memur, kitap. Memur, bayrak, memur, kitap. Memur. Ben bir an gittim arkadaşlar. Memur, bayrak, memur, kitap. Güzel. Bayrak, kitap, fabrika, bebek. Aha gittim arkadaşlar ben. Vallahi bittim, unuttum. Bayrak, kitap. İpucudan bir şey olmaz. İkinci ipucudan bir şey olmaz. Tamam. En azından yüksek bir oyla çıktık arkadaşlar. Bir an unuttum ya. Bu adamlar niye Koreli? Devam et. Bir de gel lan, bir de penaltı oynayalım. Etkinliğe katıl. Bak. Aferin oğlum. Tutmamaya devam et. <laughs> Enayi. Bir tek daha atarsam bu arada kurtarıyoruz. Çok rahat, çok profesyonel. <laughs> Aferin oğlum. Bilerek tutmadığını gördüm bu arada. Sana güzel bir para vereceğim. Aferin. Ee, Kocaeli benim olacak inşallah. Onu da tutmayı ver. Ben zaten kazandım.
Evet arkadaşlar, Y T V özel yayınına hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte bu ma-, parti mensup üyelerinin hepsini sollayacağız. İnşallah bunları yeneceğiz. Ama oyun gittikçe zorlaşmaya başladı. Bunu fark ettim. O yüzden biraz daha mekanik ve hızlı çalışmaya çalışacağım. Ordu geldi. Ordu buff'ını alacağız buradan. Cami. Otur. Gemi. Fabrika. Fabrika. Cami. Ağaç. Fabrika. Cami. İyi gidiyoruz. Ağaç. Ee, cami. Gemi, gemi, gemi. Tamam. Bebek. Al sana kardeşim bebek. Cami. Bebek. Ağaç. Ağaç. Fabrika. Ağaç. Gemi. Bebek. Çok hızlıyım. Bebek. Gemi. Ağaç. Ağaç. Cami. Ağaç. Bebek. Al kanka sana da bebek. Ah beni bitirdin, beni bitirdin. Ya yüzde yüzdü ya, ne güzeldi. Şunlara bak ne güzel yatıyorlar. <laughs> Şeyden habersizler. Evet şimdi gidelim bir seçime bakalım. Ne yaptık lan? Ne oldu bu? Niye düştü bizim? Allah Allah. Miting çıkalım bari. Allah Allah ya, o kadar her şeyde yüksek güzel seviyede yaptık ama. Araba, köprü, köprü. Araba, köprü, köprü. Tamam, unutmuyoruz. Araba, köprü, köprü, köprü. Ordu, okul, para, dünya. Okul, para, dünya. Okul, para, dünya. Okul, para, dünya. Okul nerede? Para, dünya. Tamam. O e, kitap, köprü, okul. Kitap, köprü, okul, tren, ağaç. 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 Ama hafızaya bak, hafıza bak. Ha bak. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Birçok yeri almayı başardım. Bakın. Kocaeli'de bende. Bursa'yı alacağız. Daha Yalova'yı alacağız. Çok hedefimiz var ya. Bunları böyle birleştirmemiz lazım. Bakın bu toprakları. Toprakları. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere derim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Şuralara il merkezleri dikiyorum. Buralar bizim sonraki hedeflerimiz. Ee, görüşmek üzere diyelim. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum.